Almina Zeynep Öztürk, Kemalpaşa İlkokulu üç C sınıfı dört nolu öğrencisiyim. Doğaya uygun olan yolda yürüyelim. Yeşili sevip doğayı korumakla sorumluyuz.
Murat Ceylan, Kemalpaşa İlkokulu üç C sınıfı otuz numaralı öğrencisiyim. Doğayı sevgi ve merhamet ile korumak en büyük sorumluluğumuzdur.
Eser Kemalpaşa İlkokulu üç C sınıfı elli dört numaralı öğrencisiyim. Yaprak yeşili çok mavisi. Çocuklarımız renklerin varisi.
Nehir Altıntürk, Kemalpaşa İlkokulu üç C sınıfı yüz seksen yedi nolu öğrencisiyim. Yeşili sevip doğayı korumak görevimizdir.
Osman Fatih Köken, Kemalpaşa İlkokulu üç C sınıfı iki yüz on dört numarayım. Doğa bekçiyle değil sevgiyle korunur.
Samet Karagöz, Kemalpaşa İlkokulu üç C sınıfı iki yüz yirmi dört nolu öğrenciyim. Doğayı korumak en büyük sorumluluğumuzdur.
Tuğba Gökçe, Kemalpaşa İlkokulu üç C sınıfı yüz doksan bir numaralı öğrenciyim. Çevreyi temiz tutup doğayı korumakla sorumluyuz.
Yağmur Duman, Kemalpaşa İlkokulu üç C sınıfı iki yüz otuz üç nolu öğrencisiyim. Doğamızı korumak ve sahip çıkmak sorumluluğumuzdur.